Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte videoda gördüğünüz gibi puf puf kabaran yumuşacık poğaçalar yapacağız. Bu tarif benim tüm mayalı poğaça hamurlarında kullandığım bir tarif. E, bu tarifi mutlaka deneyin. Benim poğaçam yumuşacık olmuyor, puf puf olmuyor diyenler bu tariften sonra eminim poğaçalarını tutturacaklardır. Dilerseniz hemen yapım aşamalarına geçelim.
bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su bir kabın içerisine alınır. Üzerine bir yemek kaşığı e, maya eklenir ve üç yemek kaşığı toz şeker eklenir. Mayanın aktif hale gelmesini bekleyeceğiz. E, malzemeler videoda çok görünebilir. Ben iki ölçü yaptım ama sizlere birer ölçüyle anlatacağım. E, bir yemek kaşığı tuzumuz var. Bunu da una, unla karıştıracağız. Maya ile karıştırmayacağız. Çünkü maya aktif olmasını engelliyor tuz. E, kabaran mayayı unun içerisine alalım. Üzerine bir su bardağı sıvı yağını ekleyelim. Ve bir yumurtanın akı var. Bunu ekleyelim. Ve bu malzemeleri karıştıralım. E, ununu azar azar ekleyeceğiz. Toplamda sekiz bardak e, un. Bu birebir ölçülere tam geliyor. Tabii maya, e, mayalı hamurlarda her zaman söylediğim gibi ununu kesinlikle azar azar yoğura yoğura eklemeniz gerekiyor. Çünkü e, un fazla olursa e, poğaçalarınız da sert olacaktır. Kesinlikle ilk önemli noktası bu. Bir de e, kullandığınız malzemelerin ılık olması gerekiyor. Çok sıcak olursa maya pişer, soğuk olursa da maya aktifleşmez. Şimdi videoda da gördüğünüz gibi e, hamurum yumuşacık oldu. Şöyle hafif de ele yapışıyor. Şöyle göstereyim size. Şimdi hamurumu toparladıktan sonra üzerini kapatacağım. Şöyle bir ortalığı toparlayana kadar sadece on dakika mayalandıracağım.
Bu poğaçanın e, püf noktası tepside mayalandırıyor olmak. O yüzden şöyle ortalığı toparlayana kadar bekleteceğim. Hamur kendini bırakmış. Şimdi böyle mandalina büyüklüğünde bezeler alacağım. Yuvarlayıp yağladığım tepsinin içerisine dizeceğim. Güzelce yuvarlamanız önemli. Kabardığı zaman şekilleri de yüz yuvarlak olsun. Bir tepsi poğaça çıkıyor verdiğim birebir ölçülerde. Ben o yüzden iki ölçü yaptım misafir için. Hamurum hazır. Şimdi üzerini temiz bir bezle örteceğim. Yaklaşık elli dakika falan bekleteceğim. Oda sıcaklığına bağlı. Gördüğünüz gibi bezelerim şişti, kabardılar.
Üzerlerine sadece yumurta sarısı sürüp yüz seksen derece fırında pişireceğim. E, mayalandırma işlemi odanızın sıcaklığına bağlı. Ben elli dakika mayalandırdım. E, ortam daha soğuksa daha uzun süre mayalandırabilirsiniz. Üzerlerine çörek otu ve susam karışımı da serpiştirdikten sonra fırına atacağız. yüz seksen derece fırına atıyoruz. Üzeri kızarana kadar pişecekler poğaçalar. Poğaçalar hazır. Henüz sıcak oldukları için, e, üzerine temiz bir bez sereceğim, kurumasınlar diye. Poğaçalar dinlendi bir on dakika kadar. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldular. Ee, ilk defa poğaça yapacak olanlar bile eminim bu videoyu izledikten sonra, e, bu püf noktalarını uyguladıktan sonra poğaçaları yumuşacık olacaktır. Instagram hesabımdan bu tarifi paylaştığımda yüzlerce olumlu dönüş almıştım. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Yumuşacık. Dilerseniz benim gibi biraz fazla yapıp buzluğa atabilirsiniz. Çocukların beslenmeleri için ya da ani gelen misafirler için. Şöyle içinde göstereyim, henüz sıcak. Yumuşacık oldular. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.